Dün basın toplantımızda da size söylemiştik. Muhalefet olmalıdır, muhalefet gereklidir. Çünkü bir demokrasinin gereğidir muhalefetler. Ancak muhalefette olmak insanlara hakaret etmek hakkını vermez. Tenkit edebilirsiniz, tenkit edilebilirsiniz. Ama bu özellikle halkın yüzde elli iki gibi oyuyla Cumhurbaşkanı seçilmiş ve makam olarak Cumhurbaşkanı makamına oturmuş bir kişiye sizlere hakaret hakkı vermez. Biz bugün e, Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Sayın Cumhurbaşkanımıza yaptığı hakaretten dolayı suç duyurusunda bulunmak üzere partimizin e, Kadın Kolları Başkanı ve yönetim kurulu üyelerimiz, Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyeleri olmak üzere e, e, savcılığa suç duyurusunda bulunmak için gelmiş bulunmaktayız. Suç duyurumuzu bulunduk. Halkımızı da e, bu konuda e, isterlerse yardımcı olabileceğimizi söylüyoruz. E, biliyorsunuz şu anda Cumhuriyet Halk Partisi de Milliyetçi Hareket Partisi de nelerle uğraştıklarını görüyorsunuz. Ama biz AK Parti olarak halkımızın hizmet için neler yapılması gerektiği, halkımıza daha fazla nasıl yardımcı olabiliriz, Türkiye'yi daha güçlü, daha müreffeh hale nasıl getirebiliriz, bunun mücadelesini veriyoruz. Ama diğer partilerin nelerle uğraştığını görüyorsunuz. Şimdi basın açıklamamızı e, Kadın Kolları Başkanımız Ferda Ertürk hanımefendi yapacak. Ona mikrofon alıyorsunuz.
Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin otuz beşinci olağan genel kurultayında ve ardından grup toplantısında ülkemiz siyasetinin geleceği açısından son derece talihsiz açıklamalarda bulunmuştur. yüzde elli ikilik oy oranıyla milyonların desteğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı'na yapılan hakaret sadece ona oy verenler rencide edilmemiştir. Onun şahsında yüce devletimiz, aziz milletimiz ve bin yıllık kadim devlet geleneğimiz ağır hakaretlere maruz kalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ni ve vatandaşlarını, yani Cumhur'u en üst noktada temsil eden yüce değerimize saldırı asla kabul edilemez. Bu üslubuyla Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş değerleri olan altı okun maddelerini de ayaklar altına almıştır. Hakaret ederken kullandığı namus ve şeref kavramlarının halkımız için ne kadar hassas değerler olduğunu bu ülkede siyaset yapan her sorumlu insan bilir. Ancak Kılıçdaroğlu kendi koltuğunu garanti altına almak için türlü senaryolarla hazırladığı kongresinde ve ardından bir arada tutamadığı partisinin grup toplantısında yetersizliğini örtbas etmek için kendine çirkin bir yol olan hakareti seçmiştir. Kendisine bu yöntemden vazgeçmesini ve milletimizin karşısında temiz bir dil ile çıkmasını öneriyoruz. Buradan soruyoruz, bugüne kadar tanıdığımız hangi ana muhalefet lideri devletimizin ve milletimizin değerlerine bu ölçüde hakarette bulunmuştur? Başka devletlerin büyüklerine gösterilen tazimin hiç olmazsa benzerini bu millet de hak etmektedir. Kılıçdaroğlu bir gün Cumhurbaşkanımıza, diğer bir gün Başbakanımıza, hatta bir başka günde kendi partisinin vekiline bile tabloyu kim indirdi diyerek haksız saldırılarda bulunabilmekte, bu şekilde ülkemizin yoğun ve ciddi gündemini meşgul etmektedir. Seçilmiş bir kadın vekilin sadece yapmış olduğu bir tespitten dolayı kesin ihraç talebiyle disipline verilmesi, partisinin ne kadar özgürlüklere karşı olduğunun bir göstergesidir.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hadsizce diktatör diyen Sayın Genel Başkan bu kararıyla demokrat mı oluyor? Buradan anlıyoruz ki temel sorun aslında Kılıçdaroğlu'nun değer yargılarını, insa, insani ve hakkaniyeti bir tarafa bırakıp derinliği olmayan gündelik siyaseti tercih etmek, etmesidir. Kendisine tavsiyemiz artık bir ana muhalefet liderine ve devlet adamlığına yakışan bir duruş ile siyaset yapmasıdır. Bu toprakların, bu toprakların değerlerine biraz saygısı varsa milyonlarca sivili katleden, milyonlarcasını da yurdundan eden katil Esed'in arkasında durmaz. otuz yılı aşkın bir süredir P K K terör örgütünün öldürdüğü binlerce canı, yakıp yıktığı şehirleri ve şehit ettiği askerleri görmezden gelerek P K K'yı Filistinlilerle bir tutan ve özgürlük savaşçısı olarak belirten bildirileri desteklemez. Kürt halkının baskılarından yıldığı P K K'ya, P Y D'ye ve Y P G'ye vatanını kurtarmak için örgütlenmiş bir oluşum demez. Türkmen Dağı ve Halep bombalanırken susmaz. Devletin bekasına her türlü saldırıları yapan paralel örgütün destekçisi olmaz ve milli değerleri ayağının altına alarak ülkesini yurt dışına şikayet etmez. Kılıçdaroğlu bahse konu olan hakaretleriyle Anayasa, Türk Ceza Kanunu ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan kişinin maddi ve manevi değerlerinden oluşan toplum nezdindeki şeref ve haysiyetiyle Türkiye Cumhuriyeti Başkanı'nın saygınlığını korumaya yönelik Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz doksan dokuzuncu maddesinde hükmü bulan Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu işlemiştir. Kılıçdaroğlu'nu bir dünya lideri olan kurucu genel başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı yaptığı hakaretlerle son vermeye ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kutsal değerlerine saygılı olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şu basın şey satın açıklama.